Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman sonra yeni bir halka arz gelmiş. Biz de bu halka arzı doğru bir şekilde doğru analizini yapmak için sizlerle buluşmuş bulunuyoruz. Öncelikle bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. ECOGREEN halka arzı ile ilgili tüm detayları ucuzluk pahalılıktan tutun da kaç lot düşere kadar bu içerikte hep birlikte göreceğiz. Haydi gelin başlayalım. Evet, şöyle klasikleşen sunum modumuza alalım. ECOGREEN halka arzına şöyle bir baktığımızda talep toplaması 22, 23, 24 Ekim'de 10 lira 40 kuruştan satışa çıkıyor. Bireysele eşit dağıtım 110 milyon lot kadar ek satış dahil satışa çıkıyor. 1.1 milyar TL'lik orta büyüklükte bir halka arz olduğunu ifade edelim. Katılım endeksi hassasiyeti olan arkadaşlar, yatırımcılar için bu halka arz katılım endeksine uygun değil. T1 ve T2 bakiyeyi de kullanamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Talep toplama tarafına baktığımızda ise talep toplamada halka arz noktasında kodu ECO, yani Eco'nun ECO, GR'de Green'in GR'si gelmiş. Pazarı ana pazar olarak geçecek. Aracı kurum tarafı da konsorsiyum lideri Gedik Yatırım. Birazdan ileride nerelerden başvurup başvuramayacağınızı sizlere göstermeye çalışacağım. Taahhütlere baktığımızda fiyat istikrarı planlanmıyor. Satmama taahhütü var. Bu katılan, halka arza katılacak yatırımcıları bağlamıyor. Bir yıl ihraççıyı ve bir yıl ortakları satmama taahhütü bulunduğunu ifade edebiliriz bu noktada. Dağıtım oranlarına geldiğimizde ise %40 yurt içi bireysel yatırımcı, yani sana bana, %10 yüksek başvurulu yatırımcıya, %25 kurumsal yatırımcı, %25'i de yurt dışı kurumsal yatırımcı olmak üzere ayrılmış durumda. Kurumsala ilgili talep gelmezse bu bireysele kaydırılabilir veya bireysele talep gelmezse kurumsala yüksek bir talep varsa o tarafa kaydırılabilir şeklinde bilginiz olsun. Kaç lot düşer kısmına bir bakalım. Son dönemde halka arzlara 250 bin 350 bin bandında bir katılımcı var. Bu da 1800-1300 lira maksimum görünmekte. Yani maksimum 2000 liraya kadar bağlanabilir. 2000'in üstü biraz sanki zor gibi duruyor. Tabii ki yüksek başvurulu katılımcı olmak istiyorsanız daha yüksek meblağlarla katılabilirsiniz. Yani normal başvuru için 2000 lira yeterli gibi durmakta. Aracı kurumlara bakalım. Halka arz katılım endeksine uygun olmadığı için zaten katılım bankalarının hiçbiri yok. Dikkatimi çeken Akbank yok, Ak Yatırım yok, Anadolu Bank yok burada, ING yok. Onun dışında diğer her yer olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Neden halka arz oluyor tarafına gelin bir bakalım.
Fonun kullanım yeri %70 yatırımlarını finanse edecekmiş. %20 kredi ödeyecek, %10 da işletme sermayesine ekleyeceğini ifade etmiş bu noktada. Şöyle bir şirketi tanıyalım. Şirkete baktığımızda aslında şirket adı üstünde enerji holding firması. Yani şurada faaliyet alanı güneş, biyogaz, biyokütle, gübre üretimi, solar proje geliştirme ve rüzgar enerjisi anlamında enerji ile alakalı yenilenebilir enerjinin olduğu alanın birçoğuna aktif bir şekilde girdiğini görüyoruz bu noktada. Ülkemizde genellikle İç Anadolu ve Ege tarafında santrallerinin olduğunu görüyoruz. 9 bölgede doğaya dost projeleri bulunduğunu ifade etmişler. Yıllık elektrik üretimi 450 gigawatt, ciddi bir elektrik üretimi olduğunu da ifade edebiliriz yenilenebilir enerji alanında. Devam edersek şöyle bir şirketi de tanıdıktan sonra şu ana kadar halka arzın bir yapısını tanıdık, şirketi tanıdık, nerelerden başvurup başvuramayacağınızı, kaç lot düşebileceğini, bu detayları öğrendik. Şimdi gelin bir finansallarına bakalım. Şöyle finansallarına baktığımız vakit gelir tarafına, kar zarar tarafına bir bakalım. Kar zarar tarafı 2023'te zararmış 555 milyon, 24 sonu 831 milyon kâra geçmiş. 2024 6 aylıkla 2025 6 aylık arasında 20 milyondan eksi 285 milyona doğru bir zararı var. Muhtemelen şirket yılın sonuna doğru ciddi bir getiri sağlıyor. Buradaki 2024 karına baktığımız vakit şu an bir kardan zarara geçme durumu var ama yıllık tarafı da bir görmemiz lazım. Dönem varlıklara bakarsak toplam dönem varlık 2023 sonunda 1.9 milyardan 2024'te 1.7 milyara, 2025 ikinci çeyrek itibariyle 3 milyar seviyesinde olduğunu ifade edebiliriz. Dönem varlıkta ciddi bir artış var. Buna karşılık kısa vadeli yükümlülükte de 5.8 milyarmış. Şu anda yine 5.9-5.8 milyar seviyesinde ciddi bir kısa vadeli 12 aylık süreçte ödemesi gereken bir borç durumu görünmekte. Yani burada şeye bakarsak şirket kârdayken şu an hafif yani kârdayken zarar ediyor. Fakat ikinci çeyrek bilançosu var elimizde. Yıllık bir bilanço olursa daha böyle net görünüm sağlayabilir. Dönem varlıklarındaki artış ve aynı zamanda kısa vadeli borçlarındaki artış da dikkat çektiğini ifade edelim. Tabii ki rasyoya bakmak daha doğru olacak. Cari oran tarafı 0.51. Yetersiz noktada bu cari taraf. Bunun 1 ve 1'in üstünde olmasını isteriz en az. Şirketin öz kaynak karlılığı %4.4, sektör 1.1. Sektörün üstüne bir öz sermaye karlılığı bulunuyor. Brüt kar marjına bakarsak en güncel bilançosu itibariyle %18'e yakınlık bir brüt kar marjı bulunmakta. İskontosuna bakalım. %20'lik bir iskonto sunuyor şirket. İskonto tarafında klasik halka arzlarda gelen %20'lik bir iskonto ile karşı karşıya olduğumuzu söylersek yanlış olmayacak. Finansal durum Yani işte duruyor cari taraf sebebiyle. Ucuzluk pahalılık tarafına bakarsak aslında halka arz sonrası şirketin fiyat kazanç oranı 9.17, piyasa değeri defter değeri 0.37, FD FAVÖK 16.5 seviyesine geldiğini görüyoruz. Halka arz sonrası şirketin 0.50 olan cari oranı 0.70'e çıkıyor. İçeriye bir para girişi olduğu için biraz cari durumda bir iyileşme görüyoruz bu nokta. İyileşme olmasını bekliyoruz. Elektrik sektöründe burada üretim tarafında bulunduğu sektörün fiyat, bulunacağı sektörün fiyat kazanç oranı 25. EcoGreen 9, FK'da uygun kalıyor. Piyasa değeri defter değeri tarafı sektör 1.5, EcoGreen 0.37 uygun kalıyor. FD FAVÖK tarafında ise sektör 12 diyelim. Burada 16 noktasında 3 rasyonun ikisinde ucuz birinde pahalı olduğunu ağırlık olarak ucuzluk tarafına doğru yorabileceğimizi yorarsak yanlış olmayacaktır. Sonuç olarak yani yatırımlarını finanse etmek için halka arza çıkmış. Bu iyi. Yani işte direkt kendi şeyi yapmıyor. Biraz daha ucuz finansman da söylenebilir aslında bu noktada. Ucuzluk pahalılık tarafında 3'te 2 oranında ucuz olduğunu daha demin sizlerle birlikte gördük. Cari oran halka arz sayesinde bir tık daha iyileşiyor ama 1 ve 1'in üstünde olsaydı çok çok daha böyle iyi olabilirdi. Katılıp katılmama konusunda açıkçası ben katılmayı düşünüyorum ama tabii ki benim katılıp katılmamam sizlere kesinlikle bir yönlendirme değildir. Buradaki verileri siz de dinleyip gördükten sonra kendi kararınızı çok rahatlıkla verebileceğinizi düşünüyorum. Yorumlar kısmında da yorumunuzu yazabilirsiniz. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına kesinlikle girmemektedir. Benim katılıp katılmamam da sizlere herhangi bir yönlendirme değildir. Durum bu. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.